Her kız çocuğunun hayalidir balerin olmak. Biz de kuğu gibi süzülen prenseslerimizi ziyaret ettik. Haydi gelin hep beraber izleyelim. Hemen hemen tüm kız çocuklarının hayalini süsleyen baleyi konuşacağız ve yanımızda bale eğitmeni Ceylan Lek var. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ay nasıl güzel bir tutkudur bale, özellikle kız çocukları için, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama erkek çocuklar için de önemli. Hemen orada bir parantez açalım. Sadece kızlar değil, erkek öğrencilere de ihtiyacımız var.
Doğru. Çünkü ben kendi hayallerimi, çocukluğuma gidiyorum.
<laughs>
Küçüklüğümde benim de hayalimde iyi bir balerin olmak vardı. Tabii olmadı, orası ayrı <laughs> konu. Baleyi diğer dans türlerinden ayıran özelliği nedir?
Bale öncelikle tüm dans türlerinin temelidir diyebiliriz. Yani hangi türde dans eğitimi almak istiyorsak bale eğitimi çok büyük bir basamak sağlar. Örneğin vals, tango gibi dans türlerinde baktığınızda estetik baleden gelir. Bale eğitimi alan bir çiftin yaptığı tango tartışılmaz fark yaratır. İzleyici bunu fark eder. Bale eğitimi alan bir öğrencinin beceremeyeceği hiçbir dans türünün olduğunu düşünmüyorum.
O ne güzel. Hayatınızı hep dansla akacaksınız o zaman. Peki yetenek şart mıdır balede?
Şöyle, balede çalışmak çok önemli. Sanatın tüm dallarında olduğu gibi gayet tabii ve çok çalışıp çok kendini adamak lazım.
Eğitim şart. <laughs> Baleye ne zaman başlamak gerekir?
4 ile 11 yaş arasında öğrencilerimizi bale eğitimine kabul ediyoruz.
Ve yaklaşık 12-13 yıl süren uzun bir eğitim süreci var. Klasik bale, jimnastik, pandomim, yaratıcı drama, solfej, nota bilgisi, modern dans, modern bale, daha ileriki sınıflarda repertuar, karakter dansları, az önce bahsettiğimiz gibi işte İspanyol dansı, Macar dansı gibi dans türleri. Bütün bunlar çocuklara her alanda hem kendine olan özgüvenini arttırıyor, hem her türde dansı becerebilme yetkisi veriyor. Ve böylelikle çocuklarımız aslında hayata bakışlarında da daha bir kendine güveni olan dik bir duruş sergiliyor.
Değil mi? Özgüven oluşuyor.
Kesinlikle şunu gözlemliyorum. Bizde başarılı olan çocuklarımız akademik hayatlarında da çok başarılı. Zaman zaman sınav dönemlerinde aksatılan dersler oluyor. O dönemlerde baleye ara veren çocuklarımızın mutsuz olduğunu, baleden kopmayan çocuklarımızın çok daha büyük bir şevkle o sınav dönemlerini geçirdiklerini görüyoruz. Bunlar tabii memnun edici şeyler. Küçük çocuklara bakarsak, balenin müthiş bir onlara sağladığı hem fiziksel duruş, estetik özelliği var, hem sağlık var. Bale demek sağlık demek. Mesela küçük çocuklarda doktorlar bize yönlendirebiliyor. Ayakta bir içe basma problemi olabilir, düz tabanlık olabilir. Ortopedistler bize yönlendiriyor. Mesela çocuklar şu anda maalesef hep bilgisayarla meşguller ve beton yığınları içerisine kapıldı.
Maalesef. Evet. Ve duruş bozuklukları da oluyor maalesef.
Evet, bilgisayar oyunları, PlayStation oyunları onları tabii ki vücutlarında bir deformasyon başlatabiliyor. Bu ileriki yıllara taşındığında böyle yetişen bir çocuk düşünün, iş hayatına atıldığında yine masa başında çalışırsa o zaman ciddi sağlık sorunları yaşayabiliyor. Bunun için küçük yaşlardan itibaren ben diyorum ki baleyi hiç bırakmamak lazım. Önce sağlık için. Kemik yapısını güçlendiriyor ve kas sistemini güçlendiriyor.
Kas sistemini güçlendiriyor.
Hatta bağışıklık sistemine bile pozitif etkileri var balenin. Bu yüzden ve şunu da unutmamak lazım. Bilişsel yani çoklu zeka dediğimiz bir zeka gelişimine de etkisi var. Çünkü sağ beyinle sol beyin aynı anda çalıştığı için düşünün, vücut büyük bir koordinasyon, müziğe uyacak, ritim bilgisi gelişecek. Aynı anda hem kendi hareketlerini hem grubun diğer elemanlarının hareketlerini takip edip doğru zamanda doğru şeyi yapacak. Dolayısıyla bu da bizi nereye getiriyor? Bir kişi olarak, bir genç olarak, bir yetişkin olarak ileride disiplinli olma, planlı programlı çalışma, hedefi belirleme ve hedefe zamanında ulaşma. Bunların önemli şeyler olduğunu düşünüyorum.
Peki anneler çocuklarından neyi fark ederlerse kolundan tuttuğu gibi baleye götürsünler?
Şimdi ben 30 yıldır bale öğretmenliği yapıyorum. Hem burada eğitim gördüm, hem Rusya'da devlet konservatuvarını bitirdim, hem İngiliz Kraliyet Akademisi Yüksek Bale bölümünü bitirdim.
Wow!
<laughs> Hala da hayat boyu eğitim devam ediyor. Akademik çalışmalarımız, girdiğimiz sınavlar, her sene yeni şeyler öğrenmek ve bunları çocuklarımıza aktarmak zorundayız. Ve sonuçta çocuklarımız da uluslararası sınavlara girerek böyle sertifikalar alıyorlar. Bu sertifikalar sadece bale eğitiminde değil, ileriki hayatlarında başvuracakları tüm akademik kariyerlerinde bile CV'lerinde önemli yer tutuyor.
Oo.
Şimdi bunları göz önünde tutarsak sadece benim çocuğum parmak ucunda yürüyor, işte bale izledi ve onu yapmaya çalışıyor gibi annelerden geri bildirim alıyoruz. Acaba baleye getireyim mi? Tabii ki çocuğunun bunları yapmasına bile gerek yok. Bale az önce konuştuğumuz gibi önce sağlık, daha sonra eğitim açısından çok önemli. Biz eğitmen olarak bizim görevimiz her çocuğu bir şekle sokmak. Ama her çocuğun kendi kapasitesi vardır. Önemli olan onu bulup onun maksimumuna çıkarmak. Yetenek değil, kesinlikle sevmek. Biz baleyi çok sevdirmeyi amaçlıyoruz. Sanatı sevdirmeyi amaçlıyoruz. Önce iyi bir sanatsever, iyi bir izleyici, iyi bir klasik müzik dinleyicisi, daha sonra bir eleştirel göz, sanatın her dalına ve toplum açısından bir farkındalık. Bizim beklediğimiz, verdiğimiz çocuklara ve istediğimiz bu.
Ceylan Hanım, sanki çocuklar doğuştan balerin veya balet olarak doğuyorlarmış gibi gelir bana hep parmak uçlarında yürümeler, o endamlar falan, değil mi?
Evet, evet sanıyorum. Bakın aklıma şu geldi. Düşünün ki ilk insan kelimeler olmadan önce kendini hareketlerle, mimiklerle ifade ediyordu. Ve dans da buradan doğdu aslında. Bu çok önemli. O yüzden dans insanın doğasında olan bir şey. Bunu geliştirmek, pekiştirmek
Müzik gibi evrensel.
kesinlikle ve dansı hiç bırakmamak lazım. Ben herkesi, çocuk ya da yetişkin, dansa davet ediyorum ki mutlu olalım, barış içerisinde sevgiyle yaşayalım.
Değil mi? Çok güzel. Ben de mesela işte 70-80 yaşında böyle çiftler görüyorum. Bu kadar mutlu oluyorum ki, o kadar güzel mesela dans ediyorlar bir uyum içerisinde. O ahenki yakalamak başka hiçbir şey de olmuyordur herhalde. Bu kadar güzel.
Çok doğru, çok doğru. Katılıyorum.
Evet, Ceylan Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biz içeri çocuklarımızın yanına geçiyoruz Ceylan Lek'le beraber. Evet sevgili seyirciler, baleye ilk adımla 5-6 yaş grubu öğrencilerimizle beraberdik. Buradan ben çok keyifli bir gösteri izledim. Hep beraber seyircilerimize hoşça kalın diyelim mi? Diyelim mi?
Hadi bakalım.
Hadi o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar.